Abla bu maçı da alırsak var ya.
Hadi bakalım inşallah.
Çok şey oynamam lazım. Hoca dedi ki büyük kulüplerin menajerleri de gelecekmiş seni. Beni bir seçerlerse var ya hayatımız kurtulur. Hem anneme hem sana birer ev.
Hemen de bizi düşünüyormuş.
Evin erkeği biziz. Düşüneceğiz herhalde.
Git sen, geliyorum ben. Tamam. Nimet teyze, hayırdır?
Bu evden çıkacağım günü de görecekmişim kızım.
Ne oldu ki? Niye taşınıyorsunuz?
Çocuklara daha fazla direnemedim kızım. Tutturdular satalım diye. İyi para vermişler güya. Bedeli var mı bu evin kızım? Gelin geldim ben bu eve.
Şu alışveriş merkezi inşaatı için yıkacaklarmış değil mi?
Herhalde.
Futbol sahasıyla parkı da kaldıracaklarmış.
Ya.
Bina yığını yaptılar her yeri.
Kader böyleymiş kızım, ne yapalım? Dur dur dur. Dikkat et. Dikkat et, kırılmasın o.
Bırakma. Evet. Ferhat bas, arkada kal. Yavaş. Yavaş yavaş. Ferhat.
Sen ya.
Hadi geç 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 geç. Bırakma bırakma, kaçırma Ferhat. Lan oğlum kaçırma.
Gelin şöyle geçin.
Yakın dur, yakın. Gol be! İşte bu. Yarabbim sakin olun, ne yapıyorsun? Sakin ya.
Hadi çocuklar.
Siz nasıl insanlarsınız ya? İnsanları evinden barkından etmeye utanmıyor musunuz? Sordunuz mu acaba? Bakalım biz alışveriş merkezi istiyor muyuz? Kime diyorum ben ya? Sağır mısın? Baksana buraya.
Baktım buyur. Ne oldu küçük hanım, dilini mi yuttun?
İnsanları diyorum, evinden barkından etmeye utanmıyor musunuz?
Biz zorla kimseyi evinden çıkarmıyoruz. Ayrıca evin bedeli neyse ödedik.
Bu kadar basit yani. Her şeyin bir bedeli var ve bu parayla ölçülebiliyor.
Biz yapmasak başkası yapacak.
Kime konuşuyorum ki ben ya?
Hey baksana. Bana olan bu öfkenin sebebi gerçekten ev yıkılacağı için mi? Yoksa fotoğraflar için hala utanıyor musun? Ha eğer fotoğraflar içinse rahat olabilirsin. Gördüklerimi çoktan unuttum. Ayrıca aklımda kalacak kadar etkileyici değillerdi.
Beni başka biriyle karıştırıyorsunuz herhalde. Ya da asılma numaralarınız çok ucuz.
Öykü bir problem yok değil mi?
Yok.
Gerçekten tanıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.